Artan yem maliyetleri hem fiyatları etkileme, et fiyatlarını etkilemeye devam ediyor. Vatandaşlar artık yemeklere et koyamadıklarından dert yandı.
Et fiyatları iki bin yirmi iki yılının başlamasıyla birlikte yeniden zamlanan ürünler arasındaki yerini aldı.
Sofraların vazgeçilmezi olan kırmızı ete gelen zamlardan sonra bakın Urfalıların tepkisi nasıl oldu?
Alım gücü düşen vatandaşlar et almakta zorluk çektiklerini dile getirerek fiyatların ise bölge bölge değiştiğini ifade etti.
Bulurken Süleymaniye Mahallesi'ne gidiyorum, yetmiş seksen lira. Bugün Siverek'te akrabalarım var. Oradan et fiyatı soruyorum, altmış lira diyorlar. Yani bu et fiyatlarındaki artışı herhalde iş yeri sahipleri kendileri mi yapıyor? Yoksa aldıkları yerde pahalı mı alıyorlar? Hiçbir
Et yüksek. Ben de hayvan var, canlı olarak yirmi kağıt, otuz kağıt satıyorum. Kasaba gideyim yetmiş kağıt alıyorum.
Artan üretici maliyetleri karşısında geçtiğimiz yılın zam şampiyonlarından biri olan kırmızı et sofralardan kalkmaya başladı.
Şimdiki yönetimden, iktidardan hiç memnun değilim. Çünkü et dışındaki diğer zaruri ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. Bu zamlardan, bu işsizlikten yani bir geçinmek zor. Kiracı olana da yani ne diyelim, onların da Allah yardımcısı olsun. Neye elimize alsak elimize kalıyor. Bugün biri aldığımızı yarın üçe alıyoruz. Yani buna bir
Et fiyatları çok pahalı. Hani öğrenci olarak biz de yiyemiyoruz. Ee, sadece et fiyatları da değil. Bütün kitaptır, defterdir, bir sürü şey çok pahalı olmaya başladı. Ve biz e, nasıl geçineceğimizi bilmiyoruz. Ailelerimiz bize nasıl para yetiştireceğini bilmiyor. Yemin ederim ben üniversite okuyorum. Hani e, nasıl söyleyeyim? Kıyafet alamıyorum artık kendime. Yiyecek bir şey yok. Olmuş salatalık yirmi dört lira. Nasıl alabilirim ki?